Anavatanı Arjantin ve Paraguay olan stevia bitkisi Burhaniye iklimini sevdi. Bitkinin diyabet ve obezitenin önlenmesi için umut olduğu bildirildi. Burhaniye Edremit yolunun kenarında Burhaniye Kaymakamlığı ve Gıda, Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nün desteğiyle ekimi yapılan stevia bitkisinin yöre şartlarına çok uygun olduğu bildirilirken yaygınlaştırılacağı açıklandı. Hasat edilen bitkinin yaprakları ayrılarak kurutulmaya başlandı. Üretici Selahattin Güvenç, anavatanı Arjantin. Ancak bunun anavatanı artık Türkiye. Artık diyabet hastaları için şeker problemi yok. Sağlıklı bir hayatları olacak. Obeziteliler için çok önemli. Çünkü kalori sıfır. Çocuklar için çok önemli. Bundan böyle çocukların diş mineleri çatlamayacak. Sağlıklı hayata hoş geldiniz dedi.
Bitkinin ana vatanı Arjantin, ancak artık bunun ana vatanı Türkiye. Buranın toprağını ve iklimini çok sevdi. Biz Profesör Doktor Kenan Turgut'la Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri Bölümünde 2,5 sene araştırması, ekimi ve adaptasyonu yapıldı. Onun danışmanlığında, onun kontrolünde bunun üretimine karar verdim. Türkiye'de ilk defa Burhaniye'de diktim. Doğal şeker hastası, diyabetler için artık şeker problemi yok. Sağlıklı ve lezzetli bir yaşamları olacak. Çocuklarımızı önce başlayacağız. Onların diş minelerini çatlatmayacak. Çatlatan aspartam denen kanserojen kimyasal mevcut değil. Sağlıklı yaşama hoş geldiniz diyoruz.
Buna stevia bitkisi denmektedir. Bu bildiğimiz gibi şeker pancarı, şeker kamışını, yani şekerin ana maddesi budur. Bunlardan bir farkı var. Birincisi sıfır kalori. İkincisi de şekerden ve şeker kamışından tam 25 kat daha tatlı.